Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Altaş T V Ana Haber'le karşınızdayız. Bugün de gündemin sıcak gelişmelerini sizlerle buluşturacağız diyelim ve bültenimize geçelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş resmi ziyaret gerçekleştirdiği Özbekistan'ın Hive şehrinde düzenlenen Türk Dünyası'nın yükselen yıldızı olarak gençlik, ortak mirasımız, ortak geleceğimiz temalı konferansta katılımcılara hitap etti.
Önümüzdeki dönemin en önemli hususiyetlerinden birisi birlik ve kardeşliktir. Evet, aynı milletin fertleriyiz. Şivelerimiz değişik olabilir ama mesela şimdi buraya Özbekistan'a geldik, akşam da arkadaşlarla konuşuyorduk. Herhalde burada birkaç gün kalsak rahatlıkla sizin konuştuğunuz Özbek Türkçesini anlayacağız. Siz de zaten bizim söylediklerimizi e, anlıyorsunuz. Başka yerlere gittiğimizde, Kırgızistan'da veya diğer yerlerde de, Türkmenistan'da da birkaç gün orada kalsak ne konuştuğumuzu rahatlıkla anlayacağız. Çünkü aynı dili konuşuyoruz. Onun için merhum Gaspıralı'nın dediği gibi dilde, işte, fikirde birliği ortaya koymak zorundayız. Dilde birliği, fikirde birliği, yani ortak kültür ve mirasa sahip olmayı, ortak hedefe sahip olmayı ve dilimizi de ortaklaştırmayı başarırsak işlerimizde de ortaklaşmayı mutlaka başaracağız. Bunun için diyoruz ki birlik ve kardeşlik bizim önümüzdeki dönemde en önemli dördüncü temel ilgi alanımızdır, görev alanımızdır. Bunu gerçekleştirmek için hep beraber mücadele edeceğiz, hep beraber gayret edeceğiz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu söylediğimiz aslında sadece size iyi günlerin haberini vermek bakımından değil. Gerçekten öyle inandığım için söylüyorum. Tarihi olarak önümüze büyük bir fırsat gelmiştir. Dünyada yeniden hakkaniyeti, adaleti, barışı, insafı, vicdanı, insanlığı tesis edebilecek bir imkan ortaya çıkmıştır. Bakmayın dünyanın bu kadar büyük türbülanslar içerisinde olduğuna. Bakmayın bu kadar büyük çelişkilerin, bu kadar büyük gerilimlerin ve çatışmaların olduğuna. Çünkü hiçbir kötü gün sonsuza kadar devam etmez. Mutlaka bunlardan topyekün bütün insanlık yeni bir arayış, yeni bir iyileşme dönemini bekleyecektir. Bunun için çalışacaktır.
Ramazan Bayramı tatilinin yedinci günü itibariyle trafik kazalarının bilançosu belli oldu. Kazalarda altmış iki kişi yaşamını yitirirken yedi bin üç yüz seksen sekiz kişi de yaralandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bayram tatilinin yedinci gününde kaza bilançosunu açıkladı. Cuma günü beş yüz seksen trafik kazası meydana geldi. Bu kazalarda beş kişi yaşamını yitirirken sekiz yüz elli beş kişi de yaralandı. Bayram tatili boyunca meydana gelen kazalarda hayatını kaybedenlerin sayısı altmış iki, yaralı vatandaşlarımızın sayısı ise yedi bin üç yüz seksen sekize yükseldi. Bakan Yerlikaya dönüş yolculuğuna çıkacak sürücüleri de uyardı. Lütfen aşırı hız yapmayalım, emniyet kemeri takmayı ihmal etmeyelim, trafik kurallarına eksiksiz uyalım çağrısında bulundu. Ordu'da bayram tatilini de kapsayan son iki haftalık süreçte trafik kazaları arttı. İlk genelinde toplam doksan dokuz trafik kazası meydana geldi. Bu kazalarda yüz elli altı kişi yaralanırken sevindirici haberse can kaybının yaşanmamış olması oldu. Ordu'da bayram tatilinin de aralarında bulunduğu son iki haftada toplam doksan dokuz trafik kazası meydana geldi. Kazalarda yüz elli altı kişi yaralanırken can kaybı yaşanmadı. Öte yandan Ordu İl Emniyet Müdürlüğü ve Jandarma Komutanlığı ekipleri bayram yoğunluğu nedeniyle denetimlerini de artırdı. otuz dokuz bin sekiz yüz doksan yedi araç denetlenirken yedi bin dokuz yüz on sekiz sürücüye muhtelif suçlardan ceza yazıldı. Yetkililer özellikle bayram döneminde araç trafiğinin artması ve yoğun seyahat nedeniyle kaza sayısında yükseliş olduğunu belirtti. Emniyet ekipleri trafik denetimlerini artırarak sürücülere dikkatli olmaya çağırdı. Vatandaşların trafik kurallarına uymasının kazaları önlemedeki en önemli faktör olduğu vurgulandı. Uzmanlar tatil dönüşlerinde de yoğunluğun devam edeceğini hatırlatarak sürücülerin hız limitlerine uyması ve araç bakımlarını ihmal etmemesi konusunda uyarıda bulundu. Ordu İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri bayram tatili boyunca üç yüz kırk altı personelle uygulamalarını sürdürdü. Ekipler cumartesi günü de çevre yolunda uygulama gerçekleştirirken bayram tatili dönüşünde olan sürücülere trafik kuralları hakkında bilgilendirme yapıldı ve çikolata ikram edildi.
Bayram gayet güzel geçti. Can güvenliğimizi en üst seviyeye çıkarttık. Tüm ekiplerimizle sahadayız.
Ordu İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri trafik denetimlerini aralıksız sürdürüyor. Trafik kazalarını en aza indirmek amacıyla üç yüz kırk altı personelle cumartesi günü de trafik ekipleri sahadaydı. Altınordu'da Yalçın Yamaner Bulvarı ve çevre yolunda da ekipler uygulama gerçekleştirdi. Emniyet kemeri takmayan, araç sürerken cep telefonu kullanan ve şerit ihlali yapan sürücülere ceza kesildi. Bayram tatili dönüşünde olan gurbetçiler de trafik kuralları ve yol hipnozu hakkında bilgilendirildi.
Tüm personellerimiz de sahadayız. yüz yirmi altı tane ekibimiz şu an sahada. üç yüz kırk altı personel olarak sizin ve sevdiklerinizin can güvenliğini en üst seviyeye çıkarmak için uğraşıyoruz. Ordu il genelinde herhangi bir can kaybı yaşamadık. Bu bizim için çok büyük sevinç kaynağı.
Öte yandan sürücülere çikolata ikramı da yapıldı. Sürücülere bu yolda sana çok güveniyoruz. Trafik kuralları sizi ve sevdiklerinizi hayata bağlar. Gözünü yoldan ayırma, sevdiklerinin gözünü yolda bırakma yazılı broşürler verildi. Cumhuriyet Halk Partisi Ordu Milletvekili Seyit Torun, altı Nisan günü yapılacak olan C H P'nin olağanüstü kurultayı hakkında açıklamalarda bulundu. Torun, C H P'nin kurultayından daha da güçlenerek çıkacağını söyledi.
altı Nisan iki bin yirmi dört Pazar günü, yani yarın partimizin yirmi birinci olağanüstü kurultayını gerçekleştireceğiz. İnanıyorum ki bu kurultayla birlikte güçlenerek Cumhuriyet Halk Partisi iktidar yolunda çok büyük bir güç kazanmış olacak. Olağanüstü günlerden geçiyoruz. Maalesef yüz yılı aşkın Türkiye Cumhuriyeti siyasetine ve demokrasisine katkıda bulunan Cumhuriyeti kuran partiye kayyum atama tehdidinde bulundular. Ve maalesef şu anda yaşadığımız hukuksuz süreçten dolayı da biz olağanüstü kurultay kararı aldık. Yarın kurultayımızı gerçekleştireceğiz ve inanıyorum ki bu kurultayla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi çok daha fazla güçlenecek.
Havaların ısınmasıyla birlikte kahverengi kokarcalar evlerin balkonlarında, perde aralarında, pencere kenarlarında, iç mekanlarda tekrar görülmeye başlandı. Özellikle kış aylarında sıcak alanlara sığınan bu istilacı böcekler baharın gelişiyle hareketlendi. Havaların ısınmasıyla birlikte kahverengi kokarcalar yeniden yüzünü göstermeye başladı. Özellikle perde aralarında, balkonlarda, pencere kenarlarında ve yerlerde sıkça görülmeye başlayan kokarcalar vatandaşlara zor anlar yaşatıyor. Uzmanlar kış uykusundan uyanan bu zararlı türün kısa süre içerisinde bahçelere ve tarlalara taşınabileceği konusunda uyarıda bulundu. Tarım yetkilileri bu süreçte bir tur daha kışlak ilaçlama yapılmasının önemli olduğunu vurguladı.
Ordu'da Boztepe köyündeyiz. Bakın kokarcaları buradan. Burada bir tur, iki tur hatta ilaçlama yapıldı. Bakın hala canlı kokarcalar. Özellikle de gördüğünüz gibi şeyin e, kornejlerin altında. Burada bugün bir tur daha kışlak mücadelesi yapılacak.
Evet, şu şekilde özellikle kornejlerin altında ve perdelerde bir tur daha kışlak mücadelesini yapıp artık tabii bu saatten sonra bahçeye geçecekleri için havalar ısınacak. Dolayısıyla daha kışlaktalar. Bir an önce geç kalmadan ilaçlama yapmalıyız. Özellikle biyosidal ürünlerle, insan sağlığına e, uygun ürünlerle kışlak mücadelesi yapmaya artık son etaptayız.
Yetkililer bu dönemde alınacak önlemlerin yaz aylarında tarımsal üretime zarar vermelerinin önüne geçebileceğini belirtti. Türkiye Barolar Birliği il il görev yapan avukat sayısını kamuoyuyla paylaştı. Ordu'da iki bin yirmi dört yılında sekiz yüz seksen yedi kişiye bir avukat düştü. İl genelinde üç yüz doksan ikisi kadın, dört yüz yetmiş altısı erkek olmak üzere sekiz yüz altmış sekiz avukat görev yapıyor. Türkiye Barolar Birliği il il avukat sayılarını açıkladı. altmış altı bin üç yüz elli yedi avukatla Türkiye'de en fazla avukat bulunan il İstanbul oldu. Ordu'da da avukatların sayısı her geçen yıl artış gösterdi. iki bin beş yılında yüz seksen yedi avukatın görev yaptığı Ordu'da bu rakam iki bin yirmi dört yılında sekiz yüz altmış sekize yükseldi. Barolar Birliği'nin verilerine göre Ordu'da üç yüz doksan iki kadın, dört yüz yetmiş altı erkek avukat bulunuyor. Nüfusa göre Ordu'da her sekiz yüz seksen yedi kişiye bir avukat düşüyor. Mesudiye Belediye Başkanı Cengiz Koçyiğit yerel seçimlerin ardından geçen bir yıllık süreci değerlendirdi. Koçyiğit, canla başla çalışarak ilçeye değişimi yaşattıklarını söyledi.
Şehrin belediye başkanı olmayı nasip etti. İnşallah hep beraber, değerli meclis üyelerimle beraber, parti teşkilatımızla beraber, <coughs> siyasi büyüklerimizle beraber inşallah Mesudiye'yi daha güzel, daha yaşanılabilir bir Mesudiye haline getireceğiz.
Mesudiye Belediye Başkanı Cengiz Koçyiğit otuz bir Mart yerel seçimlerinin ardından geçen bir yıllık süreyi değerlendirdi. Geride kalan süreçte ilçede birlik ve beraberliği sağladıklarını belirten Başkan Koçyiğit, olağanüstü şekilde çalışmalarını sürdürerek Mesudiye'ye değişim yaşattıklarını kaydetti. Başkan Koçyiğit yazılı yaptığı açıklamada şu kelimelere yer verdi. Kıymetli hemşehrilerim, biz bu memleketin her bir köşesine sevdalandık. Sevgiyi ve muhabbeti büyüterek kocaman bir aile olduk. Hep birlikte güldük, hep birlikte dertlendik. Ancak birlik ve beraberliğimizle ayağa kalktık. Umudun ve değişimin yaşandığı ilçemize canla başla, heyecanla ve gönülden çalıştığımız bir yılı geride bıraktık. Bu süreç içerisinde çalışma arkadaşlarımla birlikte sizlere hizmet etmenin onur ve gururunu yaşıyoruz. Bizim Mesudiye için daha gidilecek çok yolumuz, yapılacak çok işimiz var.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu elektrik üretim ve dağıtım maliyetlerinde yaşanan artış nedeniyle elektriğe zam yaptı. Nisan ayı itibariyle konut abonelerine yüzde yirmi beş zam uygulanacak. Kamu ve özel hizmetler sektörü abone grubu için yüzde on beş, sanayi abone grubu için yüzde on, tarımsal faaliyetler abone grubu için yüzde on iki nokta dört oranında artış yapıldı. Şimdi bir sonraki haberimize devam edelim. Ramazan ayının maneviyatını her yönüyle vatandaşlara hissettiren Altınordu Belediyesi, geleneksel Ramazan etkinlik alanında on binlerce vatandaşa nostalji tadında Ramazan ayı havası estirdi. Ordu'nun on dokuz ilçesi başta olmak üzere çevre illerden de ilgi gösterildi. Altınordu Belediyesi Ramazan ayının ruhunu ve manevi iklimini en derin şekilde hissettiren örnek bir çalışmaya da imza attı. Bu yıl Ramazan'ın bereketini, paylaşmanın huzurunu ve birlikteliğin sıcaklığını geleneksel Ramazan etkinlik alanında vatandaşlarla buluşturan Altınordu Belediyesi, on binlerce kişiye nostalji dolu anlar yaşatarak gönüllerde taht kurdu. Şehrin kalbinde kurulan ve adeta zamanın ruhunu bugüne taşıyan etkinlik alanı Ordu'nun on dokuz ilçesinden ve çevre illerden gelen misafirlerin akınına uğradı. Ramazan'ın son gününden bayramın son gününe kadar süren özel programlar sayesinde Altınordu Belediyesi'nin etkinlik alanı bayramda da vatandaşların bir numaralı buluşma noktası oldu. Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe, Ramazan boyunca manevi iklimin tüm güzelliklerinin birlikte yaşanıldığını söyledi. Tepe, Altınordu Belediyesi olarak sadece yollar, kaldırımlar, parklar değil, aynı zamanda bir şehir kültürü, bir şehir hafızası, bir şehir kimliğini inşa ediyoruz. Çünkü bizler biliyoruz ki bir şehri şehir yapan sadece binaları değil, onun ruhudur, kültürüdür, insanıdır. Bu ruhu yeniden yeşertmek, geçmişin değerlerini geleceğe taşımak bizim boynumuzun borcudur. Bu anlayışla orduya yeni kimlikler kazandırmaya devam ediyoruz. Bu yıl geleneksel Ramazan etkinlik alanımızda sadece bir etkinlik alanı değil, bir yaşam alanı sunduk. Sıcak çay eşliğinde dost meclisleri kuruldu. Çocuk kahkahaları semaya yükseldi. Geçmişin hacivatı, Karagöz'ü bugünün çocuklarıyla buluştu. Semazenler döndü, ilahiler gönüllere işledi ve belki de en önemlisi Ramazan'ın asıl ruhu olan birlik, beraberlik ve paylaşma duygusu bu alanda ete kemiğe büründü dedi. Çambaşı Kayak Merkezi dop dolu bir kış sezonunun ardından yaz hazırlıklarına başladı.
Ordu'nun gözde kış turizmi merkezlerinden Çambaşı Kayak Merkezi yoğun kar yağışı ve hareketli geçen kış sezonunu geride bıraktı. Kartpostallık manzaraları ve kayak severlere sunduğu unutulmaz deneyimlerle dolu geçen sezonun ardından şimdi Çambaşı Yaylası eşsiz doğasıyla yaz turizmine hazırlanıyor.
Tabii iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş kayak sezonu e, dört aylık bir süreyi tamamladık ve sezon artık karın yumuşamasıyla, iklim havanın ısınmasıyla beraber sezon kapanmış oldu. Tabii ki bu yıl geçmiş yıllara göre e, baktığımız zaman Çambaşı Kayak Merkezi'nin potansiyelinin üç kat daha artmış olduğunu görmekteyiz. Müşteri memnuniyeti artmakta. Yıllara sahip insanların devam edip geliyor olmaları da tesisin e, beğenilen bir tesis olduğunun en büyük göstergelerinden bir tanesidir. Tabii ki Türkiye geneline göre biz bu yılki sezonumuzu e, bir ay daha uzun tutmuş olduk. Çünkü erken kar ve geç kalkma şeklinde oluştu. E, bunu da fırsata çevirdi. Ben Çambaşı Kayak Merkezi'ndeki tüm işletmecilik faaliyetini yürüten e, tüm işletmelere öncelikle teşekkür ediyorum. Müşteri memnuniyetleri çok önemli. Onların varlığı, hizmet kalitesini yüksek tutmaları ve tesisin yeni teknolojiyle e, çalışır durumda olması gerçekten çok önem arz etmekte. Tercih nedenlerini bunlar zaten belirlemekte. Doğamız zaten çok güzel. Doğa da ayrı bir harika kayak imkanı sunuyor.
Kış boyunca yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktası haline gelen kayak merkezi, kayak kalitesi ve modern tesisleriyle beğeni topluyor. Yeni yapılan yatırımlarla pistlerin genişletilmesi ve konaklama imkanlarının artırılması bölgenin kış turizmindeki önemini bir kat daha artırdı.
Tabii Ordu Kayak Spor Kulübü olaraktan da temel kayak eğitim faaliyetleriyle beraber sporcu altyapımızı güçlendirmek için ciddi anlamda uğraş verdik, çalışmalar sergiledik. Teveccüh edip bu tür kurslara katılanlara da, ailelere de, sporculara da e, teşekkür etmek isterim. Tabii ki bu tesisin varlığında büyük emekleri olan ve hala emek vermeye devam etmekte olan Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Hilmi Güler, Orbel A Ş Genel Müdürümüz Sayın Muhammed Günaydın Bey'e de ayrıca kamuoyu önünde kayak camiası adına teşekkür etmeyi bir borç bilirim.
Kışın bitmesiyle birlikte Çambaşı şimdi de yazın serin ve huzur dolu atmosferine kapılarını aralıyor. Yemyeşil yaylaları, tertemiz havası ve doğa yürüyüşü rotalarıyla alternatif turizm için ideal bir adres olmaya hazırlanıyor.
Tabii ki kayak sezonu kapandı ama bizim Çambaşı Kayak Merkezimiz sadece kış sezonunda hizmet veren bir tesis olmanın ötesinde yazın güzelliği daha farklı. Mevcut konaklama imkanları, restoran imkanı, doğa yürüyüşü imkanları ve birçok A T V imkanları gibi birçok aktiviteye e, yapılabilecek bir coğrafyaya sahibiz ve bu hizmetlere de gelen misafirler çok rahatlıkla ulaşılmakta. Tabii ki bir ay falan sonra orman güllerinin de coğrafyada açmasıyla beraber doğanın cezbedici yönü ortaya çıkmakta. Yani Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Hilmi Güler'in sloganı olan üç ay değil on iki ay Ordu sloganıyla beraber Çambaşı bunu tamamlamış oluyor.
Yetkililer yaz döneminde de bölgede çeşitli etkinlikler düzenleyerek turistleri ağırlamayı hedefliyor. Doğayla iç içe bir tatil arayanlar için Çambaşı Yaylası hem huzurun hem de maceranın adresi olmaya devam edecek. Kışın beyaz örtüsünü üzerinden yavaş yavaş kaldıran Çambaşı şimdi yazın renklerine bürünüyor.
Ben tüm doğa severleri Çambaşı'mıza davet ediyorum. Tabii ki dünyadaki küresel ısınma ve buna bağlı olarak e, su imkansızlıkları ve benzeri olumsuzluklar bizim coğrafyamızda yaşanmamakta. Doğanın kuruması diyen bir şey olmamakta. E, Çambaşımız her zaman yeşil, her zaman cazibe merkezi.
Türkiye genelinde satılan gayrimenkul sayısı Ocak-Mart döneminde altı yüz doksan dört bin altı yüz yirmi sekize ulaşarak tüm zamanların ilk çeyrek rekorunu kırdı. Ocak'ta gayrimenkul satışları iki bin yirmi dördün aynı dönemine göre yüzde yirmi nokta iki artarak iki yüz otuz sekiz bin dokuz yüz otuz sekize ulaşırken Şubat satışları ise yüzde yedi yükselişle iki yüz otuz iki bin yedi yüz elli altı olarak gerçekleşti. Bu rakam geçen ay ise yıllık bazda yüzde sıfır virgül sekiz azalarak iki yüz yirmi iki bin dokuz yüz otuz dörde geriledi. İlk çeyrekte birlikte ele alındığında ise tüm gayrimenkul satışlarının yüzde sekiz virgül üç artarak altı yüz doksan dört bin altı yüz yirmi sekiz olduğu görüldü. Tüm bu sayı tüm zamanların en yüksek Ocak-Mart verisi olarak kayıtlara geçti. Bundan önceki en yüksek ilk çeyrek verisi altı yüz seksen üç bin üç yüz doksan dokuzda iki bin yirmi üç yılında görülmüştü diyelim efendim ve bu haberimizle birlikte bültenimizi noktalayalım. Yarın aynı saatte tekrar karşınızda olacağız ana haberimize. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları.